Gömdürdüm. Sana söylemeye laf yazdım, kursağıma takılınca teker teker öksürdüm. İşte o adamı öldürdüm, bir derdimiz var senle öfkenizi görmüştüm. Bir sigara söndürdüm, bir gençliği yaktık. Beddua etmiyorum, sizi bulacak ahım.
İşlerin iyi gider, kıskananlar olur. İşlerin kötü gider, adın unutulur. Varsa seni satıp giden para gibi bozdur onu. Rapçilik budur, mikrofonun senin dostun olur. Düştüğünü görmek bile insanlara kozdur. Yansa bile canın bunu belli edemezsin. İftira atarlar, kendini savunamazsın. Çünkü sen onlar gibi fazla bağıramazsın. Bazıları düş kırıklığı konduramazsın. Tek gecelik ilişkide şefkat bulamazsın. En değerli hazinen dostların, ailendir. Yani sadece parayla zengin olamazsın. Bir metropolün otobüs durağında derdine derman olan bir şarkıyı hiç unutamazsın. Bazen olmaz etrafında bir tane insan bile. Güneş bile tereddüt eder doğarken İstanbul'a. Çamur gelir üzerine sen yaşarken insan gibi. Doğru yolu bulmak uzun sürebilir tabi. Yaraların tecrübedir, onlardan utanma. Pes et.
Arkadaşlar çok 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 teşekkürler güzel yorumlarınız için. Hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Öncelikle bir açıklama yapmak istiyorum. Her şeyin karşılığını alacağız. Sadece bunu söylemek istiyorum. Yakında bir fotoğraf atarım.
Bin bana girek senin.
Instagram'a attığım son fotoğrafları gördünüz mü? Evet, kariyerle ilgili, kariyerle ilgili. Benim başka ne işim olabilir ki? Sporum var. Kariyerim var. Ha bir de bura var. Takıldığımız yer var. Ama güzel bir olay ha. Böyle herkes şey yapacak. Wow! Bütün herkesten neden farklı? Neden farklı? Evet, söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Sadece herkes böyle yapacak. Wow!
Rahat hayat için ödedim bedel. İsterim daha da diyemem yeter. Bilirim geldiğim o yer. Derdo, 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 derdo.
Söylemem. Abi hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Özledim. Özledim. Hadi söyleyeyim ya. Ama ne olacak ki ya? Ferdi ile düetim var. Lan ne Ferdi ile düeti ya? Ahmet abinin şarkı çıktı, açsana. Ahmet abi ne zaman benim şarkımı açmış? Ben Ahmet abinin şarkısını açayım. Yeis'in 19 bini var. Yemin et. Özledim vallahi, yalan yok. Kanka ben sabah bak şimdi. Benim ritüelim bu. Ritüelim bu. Yayını kapatıyorum. Yayın kesitlerine bir gülüyorum. Bir eğleniyorum. Sabah da ona atılan yorumlarla beraber gülüyorum. Akşam olsa da yayın açsam diyorum. Valla ananı satayım, konser de var. Ya konsere denk gelirse benim mevzum? Abo oğlum, bu Kayseri konseri olur olur ya. Olmaz inşallah, denk gelmez. Bak onu unuttum ha. Onu unuttum ha. Söyle hadi ya. Yok dizi film milim değil kardeşim. Hani yıl sonu ya. Hani yıl sonu ya. Ne? Yıl sonu artık 2024'de acısıyla tatlısıyla ağlamalı, kırlamalı, zırlamalı güzel bir şekilde bitirdik. Ama en önemlisi ne bizim için bu yıl?
İstemiyorum. Teşekkür ederim bu arada beni destekleyen herkese. Buradaki bütün herkese, beni seven, sevmeyen, saygı duyan, saygı duymayan herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü neden? Bu garip hep sustu. Ama her daim yine susacak. Sadece başaracağız. Bizim yolumuz bu. Sadece başaracağız. Ellerim üşüyor. Benim de çok üşüyor. Benim de çok üşüyor. Neyse bu konu üzerinde daha çok konuşursam pot kırabilirim. Pot kırmak istemiyorum. Eğlenmek istiyorum sadece. Her zamanki gibi. Bak. Şu ne? Bu ne? Bu kapının önünde bırakıp geliyorum her şeyi.
Emoğlu nefret eder bizden, kodumun yozları olmasaydı kazanamazdın on para.
Kapının önüne bırakıyorum. Buraya geliyorum.
Boşuna zorlama la kafa.
Anam duvar, kapı. Yapma ya.
Yorma hiç sorma bugüne dek çektik neler.
Mehmet, Kayseri 25 Ocak Mehmet. Eğer ben o Kayseri'de seni görmezsem Mehmet. Bak anama bile mesaj atmışsın resmen Mehmet. Yeter. Yeter. Abi Kayseri ne zaman? Oğlum kaç defa söyleyeceğim ya. Sürekli bak aynı şeyleri görüyorum. Ben yayın kesitlerini değil, yayınımı komple izleyen bir adamım. Kendimi sevdiğimden değil, bir eksiğim varsa artı yapmaktan dolayı. Ama bu Mehmet'in yorumu değişmedi son bir haftadır. Aa! Yiyeceğim çok yakışıklı. Boş verin. Bak beni çok düşünmeyin, kafayı yersiniz.
İnsanlar pop pop rock'la.
Ben hayal ürünü. Tazelim de belki Abi kendi kendine şey yapıyor, bu hedef değişiyor. Neden? Neden? Arkadaşlar hayırdır, yayını mı kapatıyorum? Neden herkes iyi ki varsın diyor? Gerek yok iyi ki varsınlara. Rica ediyorum. Ben kötü yorumlara çok alışığım. Çok. Küçük yaşta alıştım biliyor musun? <laughs> Ben 30 yaşında çok güçlü bir herif olacağım. Beni 22-23 yaşında yıkamadılar. 30 yaşında mı yıkacaklar? <laughs>
Kerkeniz yedim orasını ezim tertemiz. Bir kasa su kasa bize gideriz.
Ben değil, siz şanslısınız.
Kız dedi yo quiero dedim si quieres.
Hadi başla. Hadi. Düzgün konuş. Bu arada teşekkür ederim hediyeler için. Başlayalım bakalım.
Bedel.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız Mef Bey?
Aa, teşekkür ederim hemşire hanım. Sizleri sormalı.
İyi, ben de yayınımı kapatıyordum ki isteğiniz geldi.
Aa, o zaman kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın.
Rabbime emanet olun. Bay bay.
Bay bay.
Ha. Hadi.
Hadi.
Hadi bakayım. O YEİSSO'yu birazdan alacağız. Dur, daha yayında kimse yok. Şu an sadece şey var. Protokol bir dolsun öyle. YEİSSO'ya bu saatten sonra boşa gidilmez. Rezil olduk dün zaten. Yanlış mıyım abi? YEİSSO 20'de. Aa, bakalım. Geleceğim. Yavaştan geleceğim. Çok da önemi yok. Sadece yeneyim. Onu yeneyim. Bugün yine yenilmeyeyim. Kimi alalım abi? Kimse yok. Tanımadığım birilerini almak istiyorum. Umdum dağlara. Kaan, Furki. Dur oğlum, bak bunlar çok güçlüler. Bak şu an çok güçlüler bunlar. Dur. Şu an alamam hemen öyle birilerini. İlk 2-3 böyle bir çıtır bir taze gücümüze bakalım. Kim var kim yok bakalım. TikTok gene çalkalanıyor maşallah.
Ya Allah ya Bismillah. O zaman günlük PK'sı.
Bu adam yine mutlu. Ne oldu, yine ne gidiyorsun?
Geldi benim. Geldi benim. Gel.
Ne? Görül mü?
Benim geldi. Geldi. Yeni adayım geldi. Geldi.
Ben hep böyle geliyorsun ha. Moralim çok bozuk bugün.
Neden?
Life Face'ten düşeceğim. Yapabildiğimizi yaptık vallahi gidiyor.
Aa yazık yazık. <laughs> Yarışıyor musun sen hala?
E sen elendin tabi. Kafa rahat.
Yo, nereden biliyorsun elendiğimi?
Nasıl nereden biliyorsun? Kaçtasın Mef?
Ben elendim ama çok da önemi yok onun.
Allah Allah.
PK mı atıyordunuz? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
PK atıyorsan sikeyim. Can Bikoyt'e küfür ediyordum ben.
Abi niye? Ne oldu yine ya?
Ya onun ben kim dedim bir şey demedim.
Ya salsana ya, kurban olayım ya.
YEİSSO nasılsın kardeşim, iyi misin?
Ya abi sen nasılsın?
İyi.
Teyze mi? Ha teyre.
PK atıyor musunuz Mefle yoksa?
Siz yapacaksınız ben şey yapayım.
Abi ben daha ilk PK'm.
Hiç sıkıntı yok benim için.
Bana fark etmiyor.
İki tane yapalım da ben seni takip ediyorum bu arada. Seninle de kapışalım bir ara.
Eyvallah abi, takip ettim ben de. O zaman müsaade veriyorum. Siz ikiniz.
Tamam öpüyoruz seni.
Eyvallah, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Mef, bu Güven Demir'e sen kaydın mı lan?
Abi ne alakası var ya?
Öyle yazıyorlar.
Hayır abi ben alakam yok.
Sizin canla aranız güvenden dolayı mı bozuldu?
Sadece bizim.
Soruyorum işte, ikiniz aynı kişiye mi kaydınız?
Hayır abi ne alakası var ya?
Ha, ben öyle duydum ya.
Benim Can'la aram zaten burada bozuldu. Yoksa bozuk değildi.
Biliyorum canım, şimdi güvenden dolayı, şimdi Can Güven'le birlikte de sen de eskiden onunla birlikteymişsin gibi bir şey yazdım.
Ben Güven'le 2-3 defa denk geldim. En sonunda hayır abi selamlaştık.
Tamam sen kaydın mı orada ona?
Sadece bir de club'da video çekelim dedi.
He.
Çekelim dedim. O da hatta dur.
Murat video mu çekelim dedi sana. Puh senin.
Ha.
<laughs>
Niye?
Gerçekten mi lan?
Niye ya abi, Güven iyidir ya. Öyle kötü bir çocuk değil ya.
Bozdu mu lan kızı? Güven iyi midir?
Ben benim kötü bir şeyini görmedim.
Can Büküt'e selam veren, Can Büküt'le gezen, dolaşan kim varsa kim?
O uzakta diye öyledir. Bakma burada olsalar Güven'le Can zaten yan yana gelmezler.
Ben sana söyleyeyim yani. O ayıyla gezen, dolaşan.
Gelmezler.
Bana burada bir şeyler yazdırıyorlar.
Açma bunları.
Bana saldırıyorlar ha.
Burada abi al burada kimseye laf etme.
Ben o yüzden saldırıyorum.
Bırak sana etsinler. Sen ya sen Onur Sermik ya.
Ya hoşuma gidiyor oğlum onlara küfür etmek.
Geç, bu kadar basit abi. Ben 23 yaşında 24 yaşında akılla bunu söylüyorum ha.
Hoşuma gidiyor onlara küfür etmek. Ya Mef, yayın düşüyor, izleyici düştü, yayın yükseliyor, bot sermik. <laughs>
Ya olsun desinler ya. Ne dersinler?
Lan bunun ortası yok mu? Ortası yok mu bunun?
Ya Onur abi sen şey düşünmüyorsun bak.
Aa.
10 gün sonrasını düşün bunların ha. Bugün. Aa!
Belki haberin yok.
Aa, yayın yükseliyor. Aa, kaos yapacağım hemen. Kime sallamam lazım?
Her şeyi duydum. Belki
Aa, bir yerlerimi göstermem lazım.
yüzün yok. Perişan oldun.
Abi rica ediyorum bak. Ölümlü dünyadayız. Kimse kimseye küfür etmesin. Kimse kimseye kötü düşünmesin. Ben her daim söylüyorum, her zaman söyleyeceğim. Rica ediyorum. Bak bugün varız, yarın yokuz. Bari namı güzel koruyalım. Güzel olalım. Güzel insan olmaya çalışalım. Rica ediyorum. Kimse kimseye sövmesin. Abi can bekliyor. Bak böyle laflar bana söylemeyin. Bana düşmanımın bile planlayamayacağı bir suikast hazırladı o arkadaş. Ben isim anmam. Bak bana bu yaşıma kadar şu platformda kim bana ne yaparsa yapsın sadece uzaklaştım, sustum, eğlenmeme devam ettim. Bana geri geldi hep şey dediler, MEF haksız. Yemin ederim MEF şöyle, yemin ederim MEF böyle. Günün sonunda Yüce Rabbim o kadar büyük ki kimin ne kadar doğru olup olmadığını zamanla gösteriyor Yüce Rabbim. Ben burada konuşup da kendimi neden yorayım? Veyahut da bir insan yeni şu an beni izliyorsa, tanıyorsa beni neden böyle tanısın? Ya iyi konuşsun, kötü konuşsun, beni övsün. İnan umurumda değil. İnan umurumda değil. Gerek yok. Ben böyle şeylerin konuşulmasını da istemiyorum. Sövdü bir şey demedik, övse yine bir şey demeyiz. Boş verin. Benim candan gelenler rica ediyorum. Kendinize iyi bakın abi. Gerek yok. Beni bana bırakın abi. Benim burada yarışacağım insanlar yok. Benim farklı bir platform. Ben müzik söylüyorum abi. Ben burada eğleniyorum, eğlendiriyorum. Boş verin. Ben müzik söylüyorum abi. Ben müziğe aşık bir adamım. Benden uzak olun. Hepiniz babasınız. Hepiniz kralsınız. Hepiniz reissiniz. Rica ediyorum. Ben normal sıradan bir insanım. Sıradan bir insanım. Ekrana bol bol tıklayalım. Chat. Akışı bozmayalım. Akışı bozmayalım. Nasılını satayım? YEİSSO nereye gitti ya? YEİSSO nereye gitti ya? Ben isim geçirmiyorum kardeşim. Ben yayında isim geçirmiyorum. Benim zaten 2000-3000 kitlem var kankam. Boş verin beni salın. Benden uzak durun. Beni salın ha, ben eğleneceğim aga.
Açmıyor bak, korkuyor korkuyor. Korkuyor. Bu da korkuyor. Benden korkuyor bu da. Farkında.
Kanka bir geleceğim.
Ne oldu?
Güvenlik geldi, geleceğim.
Güvenlik kim lan?
Aha, güvenlik sesten dolayı geliyorum hemen.
Ha.
Aha, dur hemen geleceğim, kapıda bekle.
Tamam, sen bana yöneticinin numarasını at bir de.
<laughs> Tamam geliyorum, bekle.
<laughs> Ay. Korkak. Baba kim ne derse eyvallah. Evet evet evet. Kimse benim dengimde, kimseye cevap vermek zorunda da değilim. Yani bilen biliyor, boş ver. Biz normal bir yayıncıyız baba. Boş ver. O kadar da mütevaziyiz işte. Ne? İyiyim Cabbar'ım, sağ ol. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Bugün çok hızlı başladık ya. Çok hızlı başladık. TikTok çalkalanıyor yine. Nereye gittin ya?
Bir hafta ban.
Yapma.
Evet.
E ne oldu? Neye yaradı bak? Ya bir durun artık ya. Ya yeter, kendimi şey yapacağım ha.
Mahvolduk ya.
Ya gidiyorsun geliyorsun bir de surat böyle. Ne? Abi boş verin diyorum ya.
Ama benim doğum günüm, haftaya doğum günümdü 28 Aralık.
Açamayacaksın mı burada?
Açamayacağım gibi gözüküyor ban kalkmazsa. Ki kalkmıyor.
Ulan benim 5 gün kalmış doğum günüme. Vay. Yaşlanıyoruz be.
Ne yapacağız?
E ne yapacağız? Elhamdülillah şey yapacağız. Yaşayacağız.
İtiraz ediyorum şu anda şeye. Yöneticiye fotoğraf atıyorum.
Sen iyi misin?
Hayır tabii ki.
Neden?
Nasıl yani?
İyi olmaman için ne gerekiyor? Anne de bitti gitti. Daha ne? Sorun ne mesela?
Biliyorsun kanka.
Daha ne senin de gidiyor. Daha ne istiyorsun? Savaş atış nerede video abi?
Oğlum savaş atış değil satış, Allah'ın belası. Bu hesabı da götüreceksin şimdi.
Babam bekliyor hala ya.
O gün yapacağım. Senden bahsettim, seni tanımadı.
Nasıl tanım? Adana'nın genci de senin bir genç de söyledi.
Vallahi söyledim. Yemin ederim.
Allah Allah. Ulan saç tıraşını da yaptık Ayrılmam klibindeki gibi. Niye böyle oldu? Niye bizi tanımıyorlar ya?
Vallahi söyledim. Dedim Serdar Ortaç'ın şarkısı var. 37 milyon dinlendi falan dedim. Ama olmadı.
Abi nerede yanlış yapıyoruz? Biz neden hala ünlü olamadık ya?
Bilmiyorum ki.
Ben neyse kendim için konuşmayayım da.
<laughs>
Sen de ünlüsün oğlum artık. Ünlü olmadım deme.
Yok yok, benim hedefler bura değil Onur abi. Abi ekrana...
Hedeflerin neler Mef?
Abi benim hedefim babaannemi uçağa bindirmek. O uçağın sahibi de ben olacağım, anladın mı? Benim hedefler o.
Babaanneni çekecek uçak mı yok lan öyle diyorsun?
Nasıl yan çekecek uçak mı yok ya?
Ay neden babaanneni uçağa indirmek istiyorsun? Hedefin neden o?
Rahmetli dedem eşeğe bindirmiş zamanda. Ben de artık uçağa bindirim diyorum. <laughs> Yani daha ne yapabilirim? Onları düşünüyorum.
Of, eşek ne durumda acaba ya?
<laughs> Bilmiyorum vallahi.
Allah kahretsin ya. Of.
Abi 43 43 gül.
43 gül, 43 gül. 43 gül.
Onur Yüksel hoş geldin. Aha. Aha. 43 gül abi. Abi saatlik biri alalım, ikiye alalım, üçe alalım. Gerekeni yapalım. 43 gül. Damlacığım teşekkür ederim. İlayda Hanım eyvallah. Şafak abi teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ban yedik ne yazık ki bir hafta açtık.
144p falan yazmayın ne olur. Değildir büyük bir ihtimal. Moderatör kamera arkası çok çalışıyor. Onlara da bir teşekkür edelim. Çok çalışıyorlar. Chat 3 katı. Yallah. Yallah. Baba.
İsterim daha da diyemem yeter. Bilirim geldiğim o yer. Derdo, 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 derdo. Derdo, derdo, derdo.
Albatros 030 bat.
Derdo, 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 derdo. Derdo, derdo, derdo.
Turul abi teşekkür ederim kız.
Derdo, derdo.
Bugün var var. Bugün ismimiz yukarıda var. Var.
Derdo, derdo, derdo.
Albatros çok teşekkür ederim. Çok harcamayalım. Yeso'ya da basarız. Kurban olayım. Benim zaten çok idareli gidiyor bu aralar. Aman. Rica ediyorum. Oğlum şu adamın suratını ne hale getirdi bu uygulama ya. Korkuyorum biz de böyle, ben de böyle olacağım diye. Belki öyleyim. Onur Baba! Nerede? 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 Onur dayım eyvallah, sağ ol, sağ ol. Bugün yukarıda ismimiz var, var dedim var. Var. Var, bugün yukarıda ismimiz var. Bütün destekçilerle konuşuyorum.
Olursa olsun gülümsemeye devam edeceğim.
Bütün destekçilerle konuşuyorum. Bugün yukarıda ismim var. Yazacak Universal Mef. İzle. Manifest yapacak. Abi. 0.30 bat. Canımsın ha. 2 gündür fenasın ha.
Heh, milyoner geldi 39.
Aman ha, dönmesin buradan. Sizde de benim puanlar 29 nokta mı gözüküyor yoksa 29 bin düz mü gözüküyor? Nokta var mı?
Yok, gerekirse burada sessizce oturacağım arkadaşlar.
Yine bizim için win toplamış Onur abimiz. Noktası olmayanlar büyük bir ihtimal TikTok'ta güncelleme var ama şu an güncellemeyin. Ben yayını kapattıktan sonra güncelleyin. Öyle yapın. Abi.
Allah kahretsin. Esra Hanım sağ olun. Sağ olun. Mevsim tebrik ederim.
Ne yapsam şey yaparsın?
Ya bu bana açtırabilir miyiz? Var mı bir yolu?
Abi onu ben de bilmiyorum ki işte.
İşte bunu yaptırabilsek
Keşke bir... O güldürecek mi suratı?
çok iyi olur.
Üstündeki de mi yeni?
Yok lan, ne yenisi ya?
Doğum günü de geldi.
Doğum günüm de geldi de. Senin kaç oluyor sen şimdi? Yaşın kaç oluyor?
24'e bastım abi.
Anasını ya. 24'ü hatırlamıyorum ben ya.
Ya. Abi harbiden hatırlamıyor musun 24 yaşını?
Vallahi çok yani çok sanki 50 sene geçmiş gibi 24'ün üzerinden.
İlk şeyin ne peki? İlk böyle
16 yaşında Pendik Şeker Hanım.
Şeker Hanım mı?
Evet, Pendik'te.
Onur abi teşekkür ederim. Bat teşekkür ederim. Şeker Hanım kim? Pendik'te bir de.
Sen bilmiyor musun lan bunu? Herkes biliyor.
Şeker Hanım'ı.
Tabii lan. Bütün sevenlerin biliyor.
İnan bilmiyorum abi.
Aa. Evet arkadaşlar.
Şeker Hanım.
İki katını açamadık. Lan zaten ölmüştür o büyük ihtimal.
<laughs> Aa! Masör müydü?
He, masördü. Ne?
Şeker Hanım. Batu'ya sormam lazım. Batu Pendik'e hakim.
Lan Batu daha anasının karnındayken ben oradaydım.
Babası belediye başkanı yardımcısı. Ama Batu'nun babası Pendik Belediye Başkanı.
Batu'nun babasına sor, belki o biliyordur.
He, o biliyordur, ona bir soracağız.
Batu bilmez. Batu'nun babası biliyordur belki.
Ona bir sorayım ben bir Şeker Hanım'ı.
Evet arkadaşlar.
Eğer yaşıyorsa sana doğum gününde getireceğim Şeker Hanım'ı.
Evet arkadaşlar 200 kişi.
Anıların şey olsun abi. Arkadaşlar 200 2000'li mef mi olur? Evet, nasıl yani, ben 2000'liyim abi. Ya, yalan mı söyleyeceğim? Rafıklar. Onur abi bugün var, yukarıda ismimiz var. Seren Hanım. Kızlar bana dondurma atmazsanız çok mutlu olurum. Çok mutlu olurum. Derdo, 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 derdo. İki katı açılır açılmaz en az 40K. Yazdım. Şarkıya bak.